Merhaba sevgili dostlar. Ben Erhan Çelikel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün otuz Temmuz iki bin yirmi üç. Evet, su şişesinde su şişesinde üretmiş olduğum ana arıları kontrol ediyorum. Yaklaşık bir on beş gün oldu doğalı. Şimdi onları kontrol ediyorum. Ee, bir kovanıma baktım. Videosunu çektim, belki bundan önce yayınlarım ya da sonra bilmiyorum. Onda herhangi bir çiftleşme ibaresi yoktu. Günlük yumurta yoktu. Bu kovanımı açtım. Ana arıyı göremedim ama çiftleşmiş ana arımız. Çünkü buralar günlük yumurta dolu. Anayı daha göremedim. Günlük yumurtayı görünce bir video daha çekeyim dedim. Şöyle mercekle bakıyorum ben. Ve içerisi günlük yumurta dolu. Ana arımız buraya kadar yumurtasını atmış. Belki de buralardadır. Çıtanın diğer tarafı yumurtaydı. Belki de burada geziyordur. Burası da muhtemelen yumurtlamış. Evet, burası da dizdirmiş. Şu görmüş olduğunuz alana ana arı yumurtayı bırakmış. Şimdi ana arısını da görürüz zaten. Evet, iki bin yirmi üç yılının bölmeleriydi. Güzel. Çiftleşmeyen de var. Çiftleşen de var. Bugün yarın onlar da çiftleşir diye tahmin ediyorum. Evet, anamız burada. Bakın çiftleşmiş zaten belli. Gördüğünüz gibi maşallah. Normalde karniyol ama burada kırma oldular. Yani melezleştiler. Saf karniyol olmadı. Simsiyah değil. Yani biz karniyol aşıladık ama güzel. Ana arımız çiftleşmiş. Kovana hakim olmuş. Bu kovan yürür. Çok güzel. Gayet güzel. Şimdi buna yapacağım işlem düzgün bir besleme ve varova mücadelesi. Şu an nasıl bir varova mücadelesi yapacaksın diyeceksiniz. Şu an düşündüğüm, havalar sıcak olduğu için formik asit çubukları kullanıyorum. Şu şekilde arıcılarda satılan etkili oluyor. Yani en azından. Çünkü direkt formik asit uygulayamıyorum. Oksalik asit püskürtme yapılabilir belki. Evet, güzel. Bu da ballı duvar çıtası. Anamız da yumurtaya geçmiş, çiftleşmiş. Gayet güzel. Çiftleşmeyen kovanlarımız da var. Bakacağız. Onlar inşallah çiftleşecek. Ana arımızı da gördük. Günlük yumurtamızı da gördük. gördük. Ee, bölme yapılan, yani bölme yapan bir arıcı için en güzel görüntüler bunlar. Evet, bunu da fazladan koyuyorum arkadaşlar. Herhangi bir işlem yok. Ama biz arılığa haftadan haftaya geldiğimiz için arılar sıkışmasın.
Evet arkadaşlar, bu şekilde kovanı kapatacağım. Dediğim gibi böyle formik asit çubukları var. Koyuyoruz. En azından onların kokusuyla biraz varovaya çare oluyor. Bu şekilde kovanı kapatacağım. Bunun gibi birkaç tane daha bölmem var. Onları da kontrol edeceğim. Bu ikincisi, birinciyi yumurtlamamıştı ana arı. Yani çiftleşmemişti. Bu ikincisi ikinci de çiftleşmiş olarak gördüm. Bu da güzel bir haber. Şimdi diğer arılarımı da kontrol edeceğim. Akşam oluyor. Videoyu burada sonlandırıyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.